Herkese merhaba, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok sağlıklı ve iyisinizdir. Yepyeni bir alışveriş videosuyla geldim. Aslında alışverişi ikiye böldüm. Makyaj ve cilt bakımı olarak. Çünkü cilt bakım skalasında çok fazla ürün aldığım ve uzun uzun anlatacağım için videoyu ikiye bölmek istedim. Video çok uzun olacaktı biliyorum ve siz de sıkılacaktınız. O yüzden alışveriş makyaj olarak ve alışveriş cilt bakımı olarak ikiye ayırdım. O halde hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Beni sosyal medya hesabımdan da takip etmek isterseniz videonun açıklamalar bölümüne her zaman bırakıyorum. Öncelikle kucağımdaki ürünlerden başlamak istiyorum. Makyaj biraz daha az olduğu için bunları buraya sıkıştırdım. Normalde sadece makyaj olacaktı aslında ama bunları da göstermek istiyorum. Fiyat, performans ve beğendiğim şeyler oldukları için. İki tane gözlük aldım böyle Trendyol üzerinden bir satıcıdan. Böyle bayağı güzel bir paketlemeyle geldi. Hiç bu kadar kaliteli beklemiyordum gerçekten. Bu gözlük ipini de bir satıcıdan aldım. Bu şekilde bir kombin yaptım. Şöyle göstereceğim. Yansıyor olabilir. Ben çok beğendim. Bu tarz gözlükleri normalde kendime yakıştırmıyorum ama çok uygun fiyata görünce almak istedim ve gerçekten beklemediğim şekilde güzel oldu yani. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ben kefilim. Gerçekten muazzam, çok sağlam gözlükler. 40 TL'ye falan aldım bir tanesini, öyle söyleyeyim yani. Bu da böyle leopar desenli kahverengili bir gözlük. Bu şekilde. Oldukça tarz duruyor. Hatta arkadaşlarım inanmamıştı bu fiyata aldığıma falan. Çok güzel, gayet kaliteli ve sağlam. O yüzden bunları göstermek istedim. Eğer baharda geldiği için inşallah gelebilirse. Eğer gözlük arayışındaysanız bunlara bakabilirsiniz. Bunlar çok güzel. Daha sonra yine üçledim eşarp olayını. Maviden Scarf'tan şöyle 3 renk eşarp aldım. Hatırlarsanız Scarfia Prive'den almıştım ama onun siyah ve böyle beyaza yakın taş renginde falan olmadığı için hep renkli renkli oldukları için. O yüzden Maviden Scarf'ta görünce almak istedim. Bunların da dokuları çok güzel. Gerçekten çok beğendim ama bir tık böyle kırışık bir kumaşı var. Tok bir kumaş ve gerçekten çok güzel. Zaten ben Maviden Scarf'tan da alıyorum şal, eşarp olarak. Ben çok beğeniyorum zaten Maviden Scarf'ı. Bu seri de yeni çıkmış. Bunları denemek istedim. Yine üçledim. Üçlü kampanya vardı. Özel fiyatlar olduğu için genelde üçleyerek alıyorum ben şallarımı ya da eşarplarımı. Şimdi bir tane de eşofman takımı aldım. Aslında bu kış bayağı alışveriş yaptım. Ayakkabı, çanta, giysi olarak da aldığım bir takım şeyler oldu ama kanalda neden hiç göstermedim bilmiyorum. Bu da videoyu çekmeden önce geldiği için göstereceğim. Bunu da Trendyol Milla'dan aldım bu arada. Bu şekilde altlı üstlü bir eşofman takımı.
Altı da bu şekilde. Oldukça kaliteli, böyle bahar geldiği için yürüyüşe falan giderken giyerim diye bunu almak istemiştim. Rengi de çok hoşuma gitmişti. Ve şimdi onlar bittikten sonra makyaja geçiyorum. B2 Creations diye bir markanın Trendyol'da gezinirken gördüm bunu da. Tesadüfen gördüm. Fotoğraflı yorumlarına falan da baktım. Bir takım yorumlarına da baktım. Beğenen var, beğenmeyen var. Yani glitter olarak ne beklediğimize bağlı açıkçası, öyle söyleyeyim. Şöyle, bu arada bunu 30 TL'ye aldım. Fiyatına inanamayacaksınız. Açıyorum hemen. Bu şekilde göstereceğim. Daha henüz hiç kullanmadım. Sadece elimin üzerinde baktım. Renkler oldukça güzel renkler. Hatta bir tanesini şöyle elimin üzerinde sizlere göstereyim. En beğendiğim renklerden yine yeşil. Böyle belli belirsiz bu şekilde. Ama öyle çok çok glitter glitter istemiyorsanız bu size göre diyebilirim ve fiyat performans olarak da çok güzel gerçekten. Oldukça da kullanışlı renkler var içerisinde ve jel bir glitter olduğunu söylemeliyim. Şimdilik çok beğendim. Zaten fiyat performans olarak da çok güzel. Biliyorsunuz glitterlar, pigmentler falan biraz pahalı olduğu için düğün makyajlarında falan ya da özel günde tercih edildiği için de fiyat performans açısından beğendiğim için almak istedim. Bir videoda bunu deneyip gözlemleyelim bakalım nasıl bir etkisi var. Gelelim MAC'in bu kutusuna. Dene bunu X Max Steak yazıyor. Zaten bunu Dene Bunu'dan aldım. Şimdi ben bu maskarayı almak istiyordum. Biliyorsunuz MAC yeni bir maskara çıkardı. MAC Steak. Mega fırçalı. Ben onu almak istiyordum ama dedim ki hani gerek var mı acaba? Çünkü fiyatı da çok makul değil biliyorsunuz. Elimde de gerçekten çok fazla envai çeşit maskara olduğu için son zamanlarda çok fazla maskara denedim zaten. Onlar da olduğu için acaba gerek var mı Sibel ya diye düşünürken Dene Bunu'da geziniyordum. Bir baktım Dene Bunu bunun mini boyunu çıkarmış. En azından mini boyu daha makul. Mini boyunu alırsın, denersin, beğenirsen tekrar alırsın ya da beğenmezsen en azından paran boşa gitmez. Biliyorsunuz Dene Bunu daha piyasanın bir tık daha altında satışa sunuyor ürünleri. Bu yüzden gerçekten ben Dene Bunu'yu beğeniyorum. Onu belirtmeliyim buradan. Şimdi açıyorum. Küçük boyu, en küçük boyu bu arada. Öyle söyleyebilirim. Hatta 2 ml, 2.1 ml benimkisi. Bu şekilde. Benim için yeterli zaten. Çok fazla makyaj yapmıyorum. Böyle bir fırçası var. Oldukça siyah. Ben beğendim. 2-3 gündür kullanıyorum. Zaten kirpiklerimde bu var. Gözlemlemek amacıyla kullanıyorum. Biraz zor çıkıyor, onu belirtmeliyim. Waterproof mu yazıyor mu bilmiyorum ama eğer waterproof değilse bile zor çıktığını söylemeliyim. Yalnızca ben de ilk kullandığım gün böyle kirpik diplerimde bir ağırlık oluşturdu. Ertesi gün tekrar kullandım. O ağırlık oluşmadı. Muhtemelen ilk kullandığım gün <laughs> artık heyecanıyla böyle çok fazla dipten sürdüğüm için o hisse kapılmış olabilirim. Onu belirtmeliyim.
Eğer denemek isterseniz de ben beğendim. Onu söyleyeyim. Sonra kutunun içerisinde şöyle küçük boy bir makyaj sabitleyici spreyi var. Bende var zaten biliyorsunuz. Fix Matte mat olanı var bende. Bu mat değil sanırım. Yazmıyor zaten. Muhtemelen bu nemlendirme etkili olanı. Şimdi MAC'in yine bir ruju var. Şu an dudaklarımda da var bu arada. Bunu uyguladım bugün. En azından dudaklarımda nasıl olduğunu görün diye. Ama elimin üzerinde de göstereceğim. Çünkü dudağımın üzerinde gloss var. Bu şekilde kahve tonunda. Zaten kahve tonundaki rujları çok beğeniyorum. MAC'in rujlarını da yıllardır kullandığım için de bu da beni şaşırtmadı. Mat seride olandan. MAC'in rujlarını kullananlar varsa zaten çok fazla mat olmadığını biliyorlardır. Çok fazla mat değil MAC'in rujları. Kremsi bitişli böyle. Yarı mat bitişli öyle söyleyebilirim. Zaten kolaylıkla dudak üzerinde dağılıyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Ben oldukça seviyorum. Zaten daha sağlıklı gösteriyor dudakları. O yüzden çok beğendim. Bu rengi de beğendim. Şimdi geçelim sepetimdeki ürünlere. Maskaralardan başlayayım. Lovely'nin bu Lash Mania zaten oldukça dolanıyor sosyal medyada biliyorsunuzdur. Bunu da kullandım. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Tek tek ayıran ve hacim veren bir yapısı var. Bu oldukça beğendiğim maskaralardan ve fiyat performans olarak enfes bir ürün diyebilirim arkadaşlar. Buna mutlaka bakmalısınız. Ben bunu 30 TL'ye aldım. Şu ekonomide 30 TL'ye bir maskara bulamazsınız diyebilirim. O yüzden buna bakın, mutlaka bakın. Siz de çok memnun kalacaksınızdır. Daha sonra bu Like It'in gri maskarası. Bunu da görmüşsünüzdür zaten. Bunu da çok beğendim. Bu da tam bir fiyat performans ürünü. Bunu da bittikçe alabileceğim ürünlerden diyebilirim. Artık biliyorsunuz her şeyin fiyatı çok fazla yükseldiği için biz de biraz böyle daha fiyat performans ürünlerine yöneliyoruz. Ben en azından öyleyim diyebilirim. Şimdi gelelim Like It markasının bu mat olan, ucu böyle puf puf olan rujuna. Bu şekilde mat bir ruj. Benim dudaklarımda böyle bir tık kuruluğa sebep oldu ama ona rağmen beğendim. Üzerine gloss uygulayınca o his kayboluyor. Şimdi geçelim Like It'in bu eyeshadow primer'ına. Bu ürünü de kullanmadım. 19 TL'ye aldım ben bunu. Bunu da deneyip gözlemleriz beraber. Henüz hiç kullanmadım, açmadım. Yine Like It'in likit allıklarından bu şekilde olan, içerisinde gold yansımaları var. Beni biraz korkuttu diyebilirim. Ben çok fazla böyle simli simli allık highlighter çok fazla sevmiyorum. Şöyle elimin üzerinde göstereceğim. Tam bahara uyumlu. Bu şekilde şeftali tonunda. Ben şeftali tonunda allıkları kendime yakıştırıyorum bu arada. Bu şekilde görebilirsiniz.
O yansımalar içerisinden gözüküyor. Şu an kameradan belki gözükmeyebilir ama içerisinden o sarı yansımalar gözüküyor. Eğer sizi çok rahatsız ediyorsa bunu beğenmezsiniz. Ama rahatsız etmiyorsa, yok ya Sibel ben seviyorum ışıl ışıl olsun diyorsanız buna bakabilirsiniz. Ben fiyat performans olarak beğeniyorum zaten. Gerçekten güzel bir marka Like It markası fiyat performans olarak. Aldığım çoğu ürününü sevdim. NYX'in bu HD pudrasından aldım. Küçük boyunu aldım. Ben çok fazla pudra kullanmıyorum ama bu böyle göz altında grileşmeyen bir yapıya sahip olduğu için bunu seviyorum. Banana rengi. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Çok popüler bir pudra. Daha önceden büyük boyunu kullanıp bitirmiştim. Böyle seyahat boyunu almak istedim. O yüzden zaten ben bu pudrayı çok beğeniyorum. Gerçekten göz altında grileşmeyen bir pudra arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Bu arada küçük boyu gayet makul bir fiyata geliyor. Zaten içerisinde de oldukça pudra var. Gözaltı sabitlemesi için de kullanılabilir. Bence buna bakabilirsiniz. Yine Like It'in My Lips serisinden şöyle bir ruju var. Şuraya uygulayalım. Böyle nude tonda. Ben bunu oldukça beğendim. Kremsi bitişli bir ruj diyebilirim. Benim dudaklarımda öyle çok fazla ağırlığa da yol açmadı. O yüzden çok beğendim. Şöyle elimi sileyim. Revolution markasının uygun fiyatlı olarak piyasaya sürülen bir alt markası var. Onu biliyorsunuzdur. Watsons'larda satılıyor. Bu şekilde ortada highlighter'ı, bronzer'ı. Bu arada bronzer her ten rengine olabilecek bir bronzer rengi. Allığı da çok güzel. Tam bahara uygun bir allık. Highlighter'ı da çok güzel. Tam orta tonda bir highlighter. Ben bu paleti oldukça beğendim. Allığın duruşunu, bronzer'ın duruşunu, highlighter'ın duruşunu çok beğendim. O yüzden tam bir fiyat performans paleti diyebilirim. Buna bakabilirsiniz. İndirimde oldukça makul fiyatlara denk geliyor. Aynı markanın Baby Tint isimli bir lip and cheek'i var. Hem dudak hem yanak renklendiricisi. Hemen rengini göstereceğim. Şurada gösteriyorum. Görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir renk. Bir tık zor dağılıyor diyebilirim. Bu Missha'nın Juicy Pink'lerine göre bir tık zor dağılıyor. Ama fiyat performans olarak çok güzel bir ürün. Bu şekilde belli belirsiz bir rengi var. Eğer böyle tatlılık istiyorsanız, çok da makyaj yapmışım gibi durmasın istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Ben bunu bahar aylarında sıklıkla kullanacağım. Bu arada 2-3 defa denedim. Gayet kalıcı bir yapısı var. Lovely'nin bu Waterproof Lip Gloss'unu aldım. Şeffaf bir lip gloss. Bunu da beğendim. Fiyat performans olarak güzel. Ve Instagram'dan beni takip edenler çok iyi biliyordur. Hangisini açtım? Bunu açtım sanırım.
Evet, bu Lovely markasının kalem kapatıcıları. Şöyle göstereceğim. Birini çok beğendiğim için iki tane aldım. Sonra biliyorsunuz övülünce bir daha piyasada bulamıyorum. <laughs> Kara borsaya düşüyor. O yüzden almak istedim. Zaten görüyorsunuz ucundan kullandım ben. Rengi çok muazzam bir renk. Şöyle burada göstereceğim. Eğer benim gibi böyle bir tık ten renginizden daha aydınlık bir görünüm seviyorsanız göz altlarınızda buna bakabilirsiniz. Hemen hangi rengi olduğunu da söyleyeceğim. Bu bendeki bir numarasıymış arkadaşlar. Ben bir numarasını tercih etmişim. Ama göz altlarında çok sağlıklı bir görünüm yaratıyor. Eğer çok kuru ciltliyseniz de çok seversiniz. Çünkü göz altlarında nemli bir yapısı var. Ben o hissi çok sevdim. Çok sevdiğim için zaten ikinciyi de sipariş ettim. Bu arada fiyatına inanamayacaksınız. 20 TL'ye aldım. Böyle çantaya at çık, tam bir fiyat performans ürünü. Kalemlere geçelim. Hemen Like It markasının 502 numarası. Aslında hepsini uygulayıp öyle geleyim. Şimdi arkadaşlar baştaki Like It'in göz kalemi, kahverengi göz kalemi, belki siyah gibi görünebilir. Zaten biraz acı kahve bir rengi var. Onu belirtmeliyim. Yandaki yine Like It'in bu 502 numaralı olan dudak kalemi. Diğeri de bir rengi ama ben etiketini çıkardığım için tam hatırlayamıyorum. Üzerinde yazmıyor. Bulursam bırakırım buralara. Diğeri de Maybelline'in bir kalemi arkadaşlar. 20 numarası, böyle göz pınarlarına falan aydınlık görünüm vermek için kullanılabilecek bir renk. Pembe alt tonlu. Çok beğendiğim bir kalem oldu kendisi. L'Oreal Paris'in bu Les Chocolate serisindeki Ultra Matte Liquid Lipsticklerinden bu 3 tane rengi var elimde. Sibel sen mat ruj sevmezsin ki ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Bunları çok beğendim. Çıkmıyorlar yani, dudakta kalıyorlar. Hiç çıkmıyorlar. Hele şu kırmızı rengine bayıldım. Şimdi elimin üzerinde göstereceğim. Hemen hızlıca elimi sileyim ve geleyim. Bu arada elimi sildim. Kızarıklığını görüyorsunuz. Like It'in göz kalemini görüyor musunuz? Hiç çıkmadı resmen. Maybelline'inki de. <laughs> Gerçekten bu Like It'in göz kalemi muazzam. İlk uyguladığım renk biraz daha nude tonlarda bir renk. Eğer açık tenliyseniz çok sıklıkla tercih edersiniz. Ortadaki de tam bir özel gün ruju. İlk uyguladığım renk 848 rengi arkadaşlar. Ortadaki kırmızı rengi 864 rengi. En sondaki de 860 rengi. Bu da tam benim rengim. Sütlü çikolata rengi. Ben en çok bunu kullanıyorum zaten. Fiyat performans diyemeyeceğim bunlar için. Zaten bir tanesi 120 TL'ye falan satılıyor şu an sanırım. Bunları da çok beğendiğim için almak istedim. Üzerine lip gloss uygulanmadan da beni rahatsız etmedi. Kiko'nun geçen videomda kullandığım 12 numaralı lip gloss'u. Bunu aslında yeni almıştım. Ama o videoda kullandım. Yeni aldığımı da belirttim, belirtmedim mi bilmiyorum ama bunu da çok seviyorum. Bu şekilde göstereceğim.
Rujların üzerinde de çok güzel gözüküyor. Yapış yapış his bırakmıyor. Çok uygun fiyatlı diyemeyeceğim Kiko'nun lip glossları için ama ben oldukça seviyorum Kiko'nun bu lip gloss'unu. Maybelline'in Lifter glosslarından hyaluronik asit içeren bu gloss'u. Bu sanırım en popüler olan gloss rengi diyebilirim. 09 Topaz rengi. Bir tane alma gereğinde bulundum. Hepsini almak gereksiz olacağı için, her rengi de kullanamayacağım için, elimde de çok fazla gloss olduğu için sadece bir rengini almak istedim. Bana çok çok fazla Fenty Beauty'nin gloss'unu anımsattı. İlk çıktığı zamanlar kendime almıştım aslında Fenty gloss'unu. Ama bir arkadaşım çok beğendiği için ona verdim. Geçen sefer bir alayım dedim. Hani arkadaşlara bir göstereyim buradan ikisinin aynı renk olduğunu. Alınacak gibi değil yani. Alma gereğinde bulunmadım. Buradan göstereceğim size. Eğer Fenty'nin o gloss'unu kullanan varsa zaten biliyordur. Bu şekilde göstereceğim. Çok güzel bir rengi var. Zaten şu an dudaklarımda bu var arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani sadece kendisini bile sür çıkı yapabilirsiniz. Ben MAC'in rujunun üzerine uyguladım. Bu çok çok beğendiğim ürünlerden. İndirimlerde güzel fiyatlara denk geliyor. Alabilirsiniz bence. Ambalaj olarak da çok beğendiğim bir ürün. Gayet kaliteli ve zengin bir duruşu var. Rival Deluxe markasının Rossmann'dan aldığım böyle bir primer'ı var. Bu da 19 TL'ye aldım. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Bir kere kullandım. Nemlendirmesi oldukça güzel. Makyajın altında çok sağlıklı gözüküyor. Zaten indirimli fiyatıydı bu. Ambalajı açarken biraz hırpalamışım bunu da. Daha sonrasında Golden Rose markasının 23 numaralı kalem kontür ürünü var elimde. Böyle bir rengi var. Çok beğendim bunu da. Benim böyle bir kalem kontür ürünüm olmadığı için bunu almak istedim. Golden Rose'da görünce alayım dedim. Ve bu rengini çok beğendim. 22 numarası da var sanırım. Onu da almak istiyorum ama stokta görürsem onu da alacağım. Şimdi gelelim videonun en beğendiğim ürününe. Bu Skin Food markasının BB kremi SPF 20 içeriyor. Beni Instagram'dan takip edenler zaten bunu çok övdüğümü bilirler. Bu ürünü çok beğendim. Kısa süre önce aldım. 3-4 defadır kullanıyorum. Böyle ciltte tek ton bir görüntüye sebep oluyor ve bir aydınlık görüntü veriyor. Ben kuru ciltli olduğum için bu görüntüyü seviyorum. Eğer yağlı ciltliyseniz belki sevmeyebilirsiniz. Bu ürün içerisinde mantar özleri ve arbutin bulunuyor. Arbutin koyu lekelere iyi geliyor biliyorsunuz. Arbutinle ilgili bir videom var. İzlemek isterseniz bırakabilirim. Bu ürünün makyaj ürünü olduğuna bakmayın. Gerçekten cilt bakımı da yapan bir ürün. Zaten SPF 20 içeriyor ve dediğim gibi arbutin bulunduğundan cilt bakımı da yapan bir ürün. Ama 1 ve 2 numarası var. Belki renk konusunda sıkıntı yaşarsanız açık ve orta buğday rengine kadarsanız 1 numarayı tercih edin benim gibi. Eğer benden daha koyu, koyu buğday ve esmere yakınsanız 2 numarayı tercih edebilirsiniz. 1 numara daha aydınlık bir görünüm sağlıyor. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. İndirimlerde bakılabilecek bir ürün. İndirimde denk gelirseniz mutlaka almanızı istiyorum. Şöyle ambalajını da yakından göstereceğim.
Şimdi gelelim son ürünlerime. Bu arada bitti. Bayağı almışım. Bakarken böyle ufak tefekler çok gözükmüyorlar ama bayağı almışım. Teknik markasının indirimli aldım. Kasa önü indiriminden aldım ben bunu. Eve Shop'tan aldım. Teknik markasının Elektrik isimli 12 renk içeren böyle tamamı pigmentli olan renkleri. Bu şekilde yansıma yapmasın diye şöyle göstereceğim. Renkleri gördünüz arkadaşlar. Ben bu paleti de sevdim. İndirimde çok güzel bir fiyata aldım. 25 TL bandında almıştım sanırım. Şimdi Revolution markasının bunu kanalda göstermediğimi fark ettim. Bunu belirli bir zaman önce aldım. Yeni almadım. Yani bir aylık falan bu alışveriş bu arada. Onu belirtmeliyim. Revolution Pro'nun Glam Mood far paleti. Bu şekilde göstereceğim. Zaten ben bunu Instagram'dan paylaşmıştım ama gördüğünüz gibi hiç açmamışım. Hiç açmamışım yani hiç kullanmamışım bile. Elimin üzerinde birazdan göstereceğim. Ben bu paleti de çok sevdim. Genelde Revolution Pro'nun paletlerini seviyorum zaten. Şimdi bakıyorum ortalık savaş alanına döndü. Her yer her yerde. Ürünler bu kadardı arkadaşlar. Alışveriş makyaj bölümü bu kadardı. Bundan sonra gelecek olan video alışveriş cilt bakımı olacak. Videom bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Alışveriş videoları bana da çok keyifli geliyor gerçekten. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve sosyal medya hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Mutlu, huzurlu ve sağlıklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.